Gece boyunca fırtına esmişti. Sabah sahil binlerce, yüz binlerce deniz yıldızı ile kaplıydı. Sahil kocamandı. Ucu bucağı gözükmüyordu. Ve Ahmet Bey her sabah sahilde köpeğiyle beraber yürüyüş yapıyordu. O gün o sabah deniz yıldızlarına basmamak için büyük bir çaba sarf etti. Nereden yürüyeceğini, nasıl geçeceğini bilemiyordu. İçten içe üzülüyordu. Fakat şimdiden tepesindeki kızgın güneş deniz yıldızlarını kurutmaya başlamıştı bile. Yapacak hiçbir şeyi yoktu. Ne yapabilirdi ki? Sahil kocamandı. Binlerce, yüz binlerce deniz yıldızı vardı. Yürüyüşüne devam etti. Az ileride genç bir kadın gördü. Kadın denize karşı sanki dans ediyordu. Ahmet Bey baktı. Dikkatlicene kadın değişik hareketler yapıyordu. Önce eğiliyordu, sonra sağ ve sol kolunu iki yana doğru savuruyordu. Ne olduğunu anlamadı ve merakla kadına doğru yaklaştı. Yaklaştığında fark etti ki her eğildiğinde bir deniz yıldızı alıp denize fırlatıyordu. Bir deniz yıldızı alıp denize fırlatıyordu. Ahmet Bey güldü. <laughs> Affedersiniz, bunu daha ne kadar sürdüreceksiniz? Şuna bakın, sahil kocaman ve yüz binlerce deniz yıldızı var. Şimdiden kurumaya başladılar bile. Siz ter içinde kaldınız. Daha ne kadar yapabilirsiniz ki bunu? Kadın Ahmet Bey'i hiç dinlemeden tekrar eğildi. Bir deniz yıldızı alıp onu da denize fırlattı. Ve Ahmet Bey'e dönerek dedi ki, öyle mi? Bana sorarsanız bu deniz yıldızı için bile bir fark yarattım dedi.